Herkese merhaba, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kik'e geldik. Biraz dolaşalım sizlerle. Hava yağmurlu yine. Oha wie geil. Yağmurluk. Aslında güzel. Ben ceket görmüyorum. Ceketlere zaafım var kızlar. Materyali. Ne? Çok tatlı. O ceketle bu çok güzel olur mesela. Bunlar da gelmiş Noel.
Evet kızlar, şimdi çıktık KiK'ten. Oradaki aldıklarımızı size gösteririm ben. Ya da arabada gösteririm ya da evde bakalım. Evet, havada yağmurlu. Evet kızlar, böyle birkaç tane terlik aldık. Ondan sonra böyle peçeteler, tokalar ve bunu aldık. Giriş kapısı için, güzel durması için ve ben bir tane içecek aldım. Bu kadardı. Çok severim. Ne kamera görünüyor. Zeytin ağacı da gelmiş. Bakalım bir.
Zum Spielen.
Aa, çok tatlı.
Ya da bunu da göstersene.
Bir de onu da göster. Belki uşağı olan olur artık. Aa, bu taçlı.
Das Blütestuhl. Çok güzel mit dem Ziel.
Ay bu da güzel.
Kochtopflar da kaliteliymiş.
Halloween Eda. Halloween, Halloween. Sineklik yok einfach. Geçen bakmıştım ben de ama bulamadım Eda. O zaman şeyden almam lazım. Neydi? Teddy'den.
Oh Gott.
Bunlar da mı tatlı? Bak bu güzel. Bu güzel mesela.
Bu küçükleri de güzel ama.
Ne güzel, çok güzel şeyler gelmiş. Burada bir şey de gelmiş. Çocuklara çok güzel eşya gelmiş. Birkaç şeyler aldık. Snickers aldık. Küçük bir kitap. Toka, bir de armband, tarak aldık bir de bundan. Kediler için demin Fressnapf'a uğradım. Orada çekim yapmayı unuttum sizler için. O yüzden çabuk böyle göstereyim. İşte yemekleri bittiydi. Abur cuburları, lekali. İşte her üç kedimiz de ayrı ayrı kuru mama yiyor. O yüzden çok görünüyor ama bu da bir aylık yemekleri diyelim. 1,5-2.
Hepinize merhaba, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün pazar. Ayın kaçı şu an bilmiyorum. Herhalde 7'si olması gerekiyor. Biz şu an kahvaltı yaptık. Kahvaltı işimi toparlayacağım. Mutfağı toparlayacağım. Ondan sonra birkaç çamaşır var. Evin işleri var. Başlayalım. Evet, hızlıca burası bir okeylendi. Şöyle bir göstereyim size. Mutfak kaldı. Orayı da yapalım sizlerle birlikte.
Temizlik yaptıktan sonra Karaca'nın kesinlikle şunu sıkıyorum her yere. Çok güzel kokuyor. Buralara da hep sıkıyorum. Robotu şimdi çalıştırdım. O bir yerleri silsin. Çamaşırlar da bitsin. Onları katlayalım, yerleştirelim. Ondan sonra işimiz kalmadı aslında. Bakalım. Kurutma makinesinde çamaşırlar bitti. Bunları ceketler. Bunları alayım. Bu videoyu şimdi ben cuma günü video çekmiştim. O biraz kısa oldu ve oraya ekleyeceğim. Ve bugün yine yeni bir video başlatacağım. O yüzden bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.